Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en basit haliyle mozzarella peynir tarifi vereceğim. üç litre çiğ sütü ocağa açıp ılıtıyoruz. Sütün kaynamamasına özellikle dikkat ediyoruz. Sütün sıcaklığı kırk altı dereceye gelir gelmez ocağın altını kapatıyoruz ve bir su bardağı elma sirkesini ilave ediyoruz. Sütün sıcaklığı istediğimizden fazla olursa sirkeyi eklediğimiz zaman süt maalesef kesilir. Bu da istemediğimiz bir şey. Süt kesilirse mozzarella değil lor peyniri olur. Gördüğünüz gibi peynirimiz oluşmaya başladı. Şimdi bir kevgir yardımıyla peynirleri iyice bir kenara doğru topluyoruz ve süzgece aktarıyoruz. Hepsini topladıktan sonra bastırarak suyunu süzdürmeye çalışıyoruz. Bu arada peynir suyumuzu iyice ısıtıyoruz. Daha sonra süzgeçle birlikte peynirimizi ara ara iki üç defa peynirimizi daldırarak şekil veriyoruz. İyice yumuşayan peynirimizi gördüğünüz gibi yuvarlak şekil veriyoruz. Son aşama olarak mozzarella peynirimizi buzlu suda beş on dakika bekletiyoruz. Mozzarella peynirimiz hazır. Eğer hemen kullanmayacaksanız streç filme sarıp buzdolabında dört beş gün bekletebilirsiniz. Peyniri bu şekilde dilimleyerek isterseniz kahvaltıda ya da tost, omlet ya da pizza yaparken kullanabilirsiniz. Şimdi size göstermek istiyorum. Bir dilimi hafifçe tavada ısıtınca bakın ne kadar esnek, ne kadar uzuyor. Ee, harika bir peynir oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.